Hepinize sevgiler arkadaşlar. 11 Şubat Cuma günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var? Şimdi hepsinin üstünden geçelim. Ay bir kere tüm gün İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Yani iletişim trafiğimizin çok yoğun olacağı, zihnimizin çok aktif çalışacağı, iletişim alet ve cihazlarını etkili bir şekilde kullanabileceğimiz, etkili görüşmeler, toplantılar yapabileceğimiz, belki sınav takvimimiz varsa, eğitimsel bir takım konularımız varsa bunların üzerine eğilebileceğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Etkileşimsel anlamda yalnız şunlar çok önemli. Sabah saat 10 sularında Ay'ın Neptün'le stresli bir etkileşimi var. Neptün Balık burcunda ve biraz sisli puslu bir gezegen olduğu için gerçeklerin tam olarak farkına varamamak, hani aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma, ağzımızdan çıkanı kulağımızın duymaması, hayal kırıklıkları yaşamak, fedakar, özverili yaklaşımlarımızın hani karşımızda kötü niyetli olanlar tarafından suistimale uğratılması yönünde etkilere karşı dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Saat 11.30 sularında ise Ay'ın Güneş'le pozitif etkileşimi var. Güneş de tabii ki Kova burcunda. Burada hani hava elementleri arasındaki destekleyici etkiden bahsedebiliriz. Mantık çerçevesinde daha gerçekçi yaklaşımlarımızın sonuçlarını daha verimli bir şekilde toplayabilme ihtimalimiz var. İçimizdeki sesle aklımızdaki ses arasındaki senkronu oluşturabilmek, etkili kararlar alabilmek mümkün olacaktır. Ancak bu etkileşim sonrasında ay boşluğa giriyor ve günün geri kalanında ay boşlukta ilerleyecek arkadaşlar. Yani cuma günü hani önemli olan işleriniz, böyle sonuca bağlanmasını istediğiniz meseleleriniz varsa saat 11.30 sonrasına bırakmamanızda, hani o sabahki dilimde onları halletmeye çalışmanızda bana sorarsanız fayda var. Orada çünkü öğleden sonraya bıraktığımız zaman ay boşlukta olduğu için o beklediğimiz haber, istediğimiz sonuç bir türlü gelmeyebilir. Şart ve koşulları zorlamanın da pek bir anlamı olmaz aslına bakarsanız. Belki haftanın son iş günü birçoğumuz için. Hafta içinden halletmemiz gereken ama çözemediğimiz bir takım sorunlar, sıkıntılar, meseleler varsa onları tasnif edip düzenlemek için kullanabiliriz aslına bakarsanız öğleden sonrasını. Akşam saat 17 sularında ise Merkür'le Plüton kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Oğlak Burcu'nda yapıyorlar. Bu çok güzel bir etki aslına bakarsanız. Bunu son 2 ay içerisinde 3. kez yapıyorlar aslında. İlkini Aralık ayının sonunda yaptılar arkadaşlar. Merkür ileri hareketteydi o zaman da. İkincisini Merkür geri harekette olduğu için Ocak ayının sonunda yaptılar. Şu anda tekrar Merkür ileri harekette ve son kez yapıyorlar bunu Oğlak Burcu'nda. Bu aslına bakarsanız son 2 ayda iş ve kariyer meseleleriyle ilgili git gel yaptığımız, böyle tam olarak hayata geçirmek istediğimiz ama son anda bir takım sorunlar, sıkıntılar yaratmış olan konuların artık aslında çözüme kavuşacağı bir süre zarfını ifade ediyor. Merkür iletişim gezegeni olduğu için hani Plüton kavuşumunda etkili konuşmalar yapmak, hani o gücümüzü, irademizi, tutkumuzu, hırsımızı güçlü bir şekilde karşımızdakilere ifade etmek, irademiz karşısında karşımızdakilerin boyun eğmesi, bizim kararlarımızı, bizim fikirlerimize saygı duymaları, belki de onları kabul etmeleri koşulsuz mümkün olabilir.
Oğlak Burcu'nda olduğu için arkadaşlar bu kavuşum daha ziyade iş ve kariyer meseleleri, yeni iş başvuruları, işle ilgili önemli olabilecek görüşmeler, toplantılar, ortaklık meseleleri, finansa dökülebilecek bir takım işler açısından aslında oldukça güçlü bir etkiyi barındırıyor. Plüton aynı zamanda otorite pozisyonundakileri ifade ettiği için burada otorite olarak gördüğümüz kişilerden destek görebilmek mümkün olabilir. Oğlak Burcu hani daha ziyade devleti, kamuyu anlatır aslına bakarsanız astrolojide. Dolayısıyla hani devletten, kamudan destek görebilmek yönünde etkiler veya hani devlette ortaya konabilecek yeni uygulamalar, kararlar, kanunların hani halkın refahı konusunda biraz daha destekleyici etkiler içeriyor olması yönünde etkiler bekleyebiliriz Cuma günü bu Merkür-Plüton kavuşumuyla birlikte. Dediğim gibi Merkür Plüton 3. kez yapıyor bunu. Son 2 aylık dönemi de gözünüzün önüne getirirseniz özellikle Aralık sonu itibariyle böyle sürümcemede kalmış, gerçekleştirmek istediğiniz, idealize etmiş olduğunuz meselelerde takılmış olan konuların da artık çözümünün geleceği bir dönem olacaktır diyebilirim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. <clears throat> Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.